Kalıcı kar, yerleşme veya tarım üst sınırı. İşte şu kelimeyi gördüğünüzde sorularda genelde hata yapıyorsunuz. Tarım üst sınırı, yerleşme üst sınırı, kalıcı kar üst sınırı nereden fazladır, nereden azdır? Biraz kafa karıştıran soru tipleri. Şimdi biz kalıcı karla başlayalım. Kalıcı kar dağların tepesinde yıl boyunca erimeyen karlardır. Arkadaşlar bu karlar ekvator çevresi sıcak olduğu için çok yukarılarda görülürken kutba doğru gidildikçe daha aşağı iner. Yani ekvatordan kutba doğru değişir enleme bağlı olarak. Türkiye'de de biz kalıcı karın ekvatordan kutba doğru değişmesini bekleriz. Güneyden kuzeye aynı mantıkla. Şimdi geleyim buraya. Türkiye'de kalıcı karlar, kalıcı kar üst sınır için konuşayım. Akdeniz'de daha yüksekteyken Karadeniz'e doğru gidildikçe biraz daha aşağı iner. Bu durumun temel nedeni enleme bağlı sıcaklık değişimidir. Şimdi bununla beraber burada bizim için kritik nokta bu kalıcı kar sınırının en yüksek olduğu yeri sorarsa orası Doğu Anadolu'dur. Unutmayalım, bunun nedeni özel konumdur, yani karasallıktır. Karasallık. Bizim şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Kalıcı kar sınırı derse eğer Akdeniz'le Karadeniz arasındaki mevzunun temel nedeni enlemdir. Ama üst sınırın en yüksek olduğu yeri sorarsa karasallık nedeniyle Doğu Anadolu dememiz lazım. Şimdi diğerlerine de geleyim, toplu konuşacağım. Yani hepsine ortak bir şey söyleyeceğim. Tarım yerleşme üst sınırı. Mesela Akdeniz'de Antalya deniz kıyısında 0 metreden başlar şehir. Şehir 0 metreden başladığı için 2200 metreye kadar yerleşmeleri görebiliriz. Karadeniz'de ise gene şehirler 0 metreden başlıyor. Karadeniz'de enleme bağlı olarak sıcaklık biraz daha azaldığı için 2000 metre yükseklere kadar yerleşmeleri görebiliyoruz. Yani tarım üst sınırı veya yerleşme üst sınırı Akdeniz'den Karadeniz'e gidildikçe azalır. Yalnız gene aynı şeyi söylüyorum, az önce söylediğimi söyleyeceğim. Doğu Anadolu bölgesi Türkiye'de tarım ve yerleşme üst sınırının en yüksek olduğu yerdir. Mesela burada Erzurum var arkadaşlar. Erzurum'un şehir merkezi yaklaşık 1850 metredir. Şimdi iyi anlayalım. Bakın Akdeniz'de, Antalya'da şehir 0 metrede, şehir merkezi 0'da başlıyor, köylerde 2200'lere kadar çıkıyor. Erzurum'da ise şehir merkezi 1850'den başlıyor. Şimdi şehir 1850'den başlarsa köylerde daha yukarılara kadar çıkar. 2600, 2700, 2800 metrelere kadar yerleşmeler var. Dolayısıyla siz bir soruda kalıcı kar, tarım, yerleşme, orman herhangi bir üst sınır görürseniz, üst sınırın Türkiye'de en yüksek olduğu yeri sorarsa Doğu Anadolu.
Tekrar söylüyorum. Herhangi bir soruda üst sınır gördün. Tarım üst sınırı, yerleşme üst sınırı, orman üst sınırı. Nerede en fazla derse Doğu Anadolu. Sebebi Türkiye'nin özel konumu. Ama size Karadeniz'le Akdeniz'i karşılaştırırsa eğer, o zaman arkadaşlar Akdeniz'i almalıyız. Çünkü Akdeniz daha güneyde enlem. Akdeniz Karadeniz derse Akdeniz. Ama en yükseği sorarsa Doğu Anadolu. Bu biraz karışık gelen bir soru tipi. Umarım biraz kavramanıza yardımcı olur. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.